Yaklaşık bundan bir on beş yıl önce e, bir hayalle ortaya çıkan bisiklet turizmini bu, bu noktalara getirmekten gurur duyuyoruz. E, şimdi kale içerisinde gerçekleştireceğimiz bu yarış üç ayaktan e, mütevellit. Öncelikle Toros Keçisi adı altında bir yarış düzenliyoruz. Bu senesi e, Muratpaşa Belediye'mizde üçüncüsü olacak inşallah. E, yine eski Büyükşehir Belediye binasının önünden başlayıp Feslikan Yaylası'nda son bulacak. Dünyada böyle epik yarış çok nadirdir. Çünkü sıfırdan başlayıp yaklaşık iki bin metrede e, bitecek olan sadece tırmanış odaklı e, oldukça güzel bir yarış. Dünyada bunun birçok örneği var. Alpe d'Huez gibi Fransa'da, İtalya'da Stelvio gibi. İnşallah zamanı geldiğinde de Antalya'da da Feslikan diye bir tırmanış var diyecek insanlar. Hatta e, yavaş yavaş da söylenmeye başladı. Şöyle bir örnek verebilirim. Cumartesi pazar Çakır, Çakırlar tarafına gittiğinizde artık orada e, yol bisikletçileri görüyorsunuz. Ufak ufak yukarılara doğru tırmanmaya başlıyorlar. Bununla beraber bu sene e, Okan Bey'in de desteğiyle, belediye başkanımızın desteğiyle sağ olsun artık e, bu yarışları birazcık daha şehrin içerisine getirmek niyetiyle yola çıktık ve kale içerisinde bu organizasyonu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Sebebi de artık bir Antalya'da bir bisiklet turizmi gerçeği var. Dünyada bir bisiklet turizmi gerçeği var. Bu e, turizm gerçeğinden birazcık da olsa bizim pay alabiliyor olmamız lazım. Bu payı alabilmek için de öncelikle vatandaşımızın bisikleti birazcık biliyor, birazcık seviyor olması lazım. Bu sebepten dolayı halkımızın ayağına neredeyse tabiri caizse bisikleti getirmeye gayret ediyoruz. E, iki tane kale içerisinde yarış gerçekleştireceğiz. Bu yarışın bir tanesi e, Üç Kapılar'da başlayacak. Işıklar Caddesi üzerinden eski Büyükşehir Belediye binasının önünden Karalioğlu Parkı'na inecek ve Mermerli'nin limanına kadar e, merdivenler kullanılarak inilecek. Dünyada yine bunun çok fazlasıyla örneği var. E, siz de yarış organizasyonu bittiğinizde dünyadaki tepkisini inşallah göreceksiniz. Ertesi gün yani yirmi sekizi Pazar günü M T B T T diye dağ bisikletiyle zamana karşı yarışı gerçekleştireceğiz. Üç Kapılardan başlayıp yine bu sefer gene Mermerli'ye kadar ineceğiz. Fakat Mermerli'den sonra tekrardan çıkışla Tophane Çay Bahçesi'nin önünde yarışımızı bitireceğiz. Ee, yaklaşık üç yüz tane sporcumuz var ee, Türkiye'nin her noktasından ve e, birkaç tane farklı ülkeden. Çünkü daha böyle yeni başlıyoruz. İnşallah birkaç sene sonra e, bu sayılar, yabancı e, sporcu sayısı çok çok daha yükselecek. Bundan e, altı yıl önce Antalya'da e, uluslararası bisiklet yarış organizasyonları düzenlemeye başladık. E, geçtiğimiz sene on bir tane düzenledik. Kısmet olursa iki bin yirmi altı sezonunda bu rakam on beşe kadar çıkacak.
Sizleri de orada görmek bizi mutlu eder. Desteklerinizi de orada esirgemezseniz seviniriz. Teşekkür ediyorum ben verdiğiniz destekler için.
Tabii bir teşekkür de e, Ümit Başkanımıza. Çünkü Kaleiçi gibi müstesna bir yerimize hepimizin bildiği üzere çok önem veriyor. Old Town Festivali'ni yapıyor. Oradaki düzenlemeler konusunda her zaman eli hassasiyetle bu güzel e, şehrimizin güzel bölümü üzerinde olduğunu biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla bu etkinlik içinde Kaleiçi'nin seçilmiş olması da ayrıca e, teşekkürü hak ediyor. Sayın Başkanım, bu etkinliğe ve Kaleiçi'ne verdiğiniz önemden dolayı da e, size bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Kaleiçi sadece Antalya'nın bir değeri değil, dünyanın e, bir değeri. Çünkü daha önce de bir liman olarak, Antalya'nın şehri olarak doğan yerimiz diye tabir edelim. Gerçekten yurt dışına gittiğimizde birçok yerde Old Town adıyla, Eskişehir adıyla veya kale içi, yani surlar içi gibi tabirlerle olan yerlere muhakkak her turist bir kere gidiyor. Biz de kale içini e, sadece turistik açıdan değil, tarihi açıdan da bir önem verdiğimizi hepimiz biliyoruz. Bu müstesna yerin korunması yönünde de özellikle de tarihi yapılarımızın, tescilli yapılarımızın, Anıtlar Kurulu uhdesinde olan, Koruma Kurulu uhdesinde olan bu yapılarımızın da korunması açısından biz de Ticaret ve Sanayi Odası olarak elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz.
Kaleiçi bir mücevher, bir müstesna yer. Eski dünyaya göre çok hacimli, çok büyük bir Old Town. Genelde Avrupa'da değişik yerlerde çok daha küçük olduğunu görürsünüz ve büyük bir kısmı da Orta Çağ eseridir. Bizde iki bin beş yüz yıllık, içinde marinası olan, bir ucundan bir ucu iki kilometreyi bulan inanılmaz bir e, antik kent var. Otantik mekanlar çok kıymetli. Spor faaliyetleriyle buluşturulursa çok daha geniş tabanlı bir dünyada ilgi e, görecek. Toros Keçisi e, üçüncü yıl bu yıl. E, bence güzel, özgün bir isim e, ve hoş bir yarışma. Onu biraz Kaleiçi Festivali'ne yaklaştırdık tarih olarak ve e, uzman arkadaşların önerisiyle de e, birkaç kalem daha koyduk. Yani Kaleiçi'nin güzelliklerini, Antalya'nın güzelliklerini daha ön plana çıkarabilecek ama sportif renk açısından da e, renkli, e, sonrasında görsel sunumu da olan e, iki yarışmayla kombine ettik.
Evet efendim, buradayız.